Merhabalar YDT tayfam. Tekrardan merhabalar. Geldik şimdi yeni bir bölümümüze. Pasiflerdeyiz hala ama önemli bir kısma geçiş yapıyoruz. Neye? Pasif kısaltmalarına, Possive Reduction ya da impersonal passive olarak da geçebiliyor bazı kaynaklarda. Bu şekilde de adlandırılan bir kısma. Hadi gelin hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar içerisinde noun clause gömülü bir cümlemiz olsun. Tabi bunu söylemeden önce, önce bir noun clause ne? Bunu bir inceleyelim. Mesela ben size bir tane ifade yazayım. Diyeyim ki he lives abroad ifadesi. Şimdi soru şu. Bu tam bir cümle mi? Evet, tam bir cümle. O yurt dışında yaşar demiş sonuçta bize, değil mi? Şimdi bu noktada bak, noun clause diye bir konumuz var bizim. İlerleyen kısımlarda zaten bunu göreceğiz. Noun clause ne biliyor musun? Adam diyor ki bak bu tam bir cümle ya. Ben bunun başına bir tane that koydum. Artık bu bir cümle değil. Artık bu bir isim diyor. Baktığımızda yani bu cümleyi isme çevirdi. Ve bu ismi de alıyor cümlede özne ya da nesne konumunda kullanıyor. Mesela diyor ki gel yazalım başına. People say that he lives abroad. Şimdi hemen gel ögelerini bir ayıralım. People benim öznem, yazdım. Say benim fiilim, yazdım. Peki insanlar neyi söyler diye sorsam benim alacağım cevap that he lives abroad ifadesi olarak karşımıza geliyor mu? Evet geliyor. İşte bu sebepten dolayı da biz buna noun clause diyoruz. Yani cümleciyi isimleştiriyorlar. Peki şimdi baktığımızda içerisine bu şekilde noun clause gömülü bir cümle olsun. Şimdi normalde ben bu cümleyi pasif yapmak istersem ne yaparım? Normal şartlar altında hemen bu nesneyi alıp başa getirmem gerekiyor değil mi? That he lives abroad diye başlamam gerekiyor. Ama öbür taraftan adamlar demiş ki ulan bu çok uzun ya. Boş ver, başa çekmeyelim bunu. Ne yapalım biliyor musun? Bunun yerine biz it yazalım. It. Daha sonrasında fiilimi pasif hale getiriyor. It is said dedi. Present olduğundan dolayı bu şekilde çekimlemem gerekiyordu. Sonra ise şu kısım copy paste alıp getiriyor. Bak, it is said that he lives abroad gibi bir ifade karşımıza çıkmış oldu. Peki bunun çevirisini ben nasıl yapıyorum? Onun yurt dışında yaşadığı söylenir gibi bir ifade karşımıza geliyor. Peki buradaki it'in anlamı ne ya? Buradaki it'e arkadaşlar biz boş özne adını veriyoruz. İlla ki karşılığı nedir diye soruyorsan da aslında şuna atıfta bulunan bir ifade aslında karşılığı yok, boş olsun orada dursun demişler. Yani baktığımızda temelde biz içerisine noun clause gömülü olan ifadeleri bu şekilde pasif hale getirebiliyoruz. Mesela bak arkadaşım demiş she will come here tomorrow. Böyle bir cümlem var benim.
Arkadaşım diyor, ben bunun başına bir tane that koydum. Artık bu bir isim. Sonra bunu almış cümlede nesne yapmış. Bak, onlar benim öznem. İnanır benim fiilim. Neye inanırlar? Onun buraya yarın geleceğine inanırlar. Bu kısım benim nesnem olarak karşıma geldi. Tamam. Ben bunu pasif yapmak istiyorum. That she will come here tomorrow. Yok, çok uzun. Boş ver, bunu yapmayalım demişler. Bunun yerine ne yapıyorlar? Başa boş bir it atıyorlar. Sonra fiilimi pasif hale getiriyor. Is believed ifadesini kullandı. Sonra ise kalan kısım copy paste. Baktığımızda bu ifadeyi ben nasıl çeviriyorum? İnanılır ki diye başlayabilirsin kolaylık olsun diye ya da onun yarın buraya geleceğine inanılır şeklinde bir çeviri de yapabilirsin. Aynı mantık bak. They reported that Ahmet was kidnapped gibi bir ifade var. Ahmet was kidnapped tam bir cümle. Başına that getirdim, artık değil. Ne oldu artık? İsim oldu. Aldı, nesne olarak kullandı. Bak, report benim fiilimdi. They benim öznem. Güzel. Ben bunu pasif yapmak istiyorum. Ne yapacağım? Başa boş özne olan it'i koyacağım. Sonra şuradaki ifademi pasif hale getiriyorum. Was reported dedim. Sonra kalan kısmı yapıştırdım. Ne oldu çevirisi? Ahmet'in kaçırıldığı bildirildi şeklinde bir ifade verebiliyor bize. Genel olarak mantığı anladık diye düşünüyorum. Arkadaşlar, baktığımızda ama bunlar, yani bu formatları aslında bu ifadelerin aklınızda olsun. Nerede karşına çıkacak biliyor musun? İşte paragraflarda karşına çıkacak. Yani soru kökünde karşına çıkacak olan ifadelerdir şu versiyon. Ama bunun bir şekilde başka bir şekilde daha yapılış versiyonu var. Oysa gramer sorularında karşımıza geliyor. Kısaltma sorularında. Gireceğin sınavın 8. sorusunda bir tane kısaltma sorusuyla karşılaşacaksın. Ya da gerund infinitive sorusuyla karşılaşacaksın. Ve işte bu farklı kısaltma türlerinden bir tanesi burada. Şimdi karşımıza gelecek olan kısaltma. Şimdi baktığımızda mesela they believe that she will come here tomorrow dedi, değil mi? Baktığımızda ne yapabiliyorduk? Biz it ifadesini yazıp it is believed that ifadesiyle devam edebiliyorduk. Bu birinci opsiyondu. Zaten paragraflarda gördüğümüz şeydi. Şimdi baktığımızda adamlar şöyle bir bakmış. Lan demiş, ben şunu başa çekmedim. Bunun yerine bir it koydum. Yok ya, bundan bir olmadı. Bunu bir beğenmedim. Yani sonuçta ben pasif yapılarda ne yapıyorum? Nesneyi başa çekiyorum, değil mi? Ya ben başa bir şey çekeceksem bile demişler. Nesneyle alakalı bir şey bari olsun. O yüzden de ne yapıyorlar biliyor musun? Ha diyor. Ya şu that ifadesinin içerisinde, yani nesnemin içerisinde aslında bir de cümle yok mu? Evet var. Demişler ki ben bu cümlenin öznesini başa çekeyim. She'yi koydu.
Tamam. Sonra ne yapayım? Fiili pasif hale getirelim diyor. Tamam. Yine is believed ifadesini yazdım. Eyvallah. Şimdi ne yapacağım? Burada çakılı kalmışlar. Ya arkadaşım demişler bak biz ne yapalım biliyor musun? Bunu nasıl devam ettireceğimizi belirlerken iki şeye bakalım. Bir, zaman farkı var mı yok mu? Zaman farkı var mı yok mu diye bakalım. Nasıl yani? Ya bak şimdi burada evet bir tane cümlem var benim. Ondan yana bir sıkıntımız yok. Ama bu cümlede kaç tane fiil olarak görebileceğimiz ifademiz var? Bir, that'in içerisinde cümle vardı. Şurada bir fiilim var benim değil mi? Aynı zamanda bu cümlenin bir de ana fiili var bak. Ha demişler burada iki tane fiil var ya. Bu iki fiil arasında zaman farkı var mı yok mu diye bir bakalım. Yani diyor arkadaşım biri present biri past mı mesela? Böyle bir şey varsa biz buna zaman farkı var diyelim. Ama böyle bir durum söz konusu değilse biz buna zaman farkı yok diyelim arkadaşım demişler. Tamam eyvallah. Başka ne yapalım? Ya şu that'in içerisindeki cümleye tekrar odaklanalım bari demişler. That'in içerisindeki cümle var ya, işte bu cümle aktif mi yoksa pasif mi diye de bir bakalım demişler. Ve buna göre bu ifadeyi devam ettirelim demişler. Tamam, eyvallah. Peki böyle bir durumda ben ne yapayım? Ne işaretlemem? Nasıl devam ettirmem gerekiyor? Arkadaşım diyor bak, bir, eğer zaman farkı yoksa ve aktifse biz şu she is believed ifadesini to verb 0 ile devam ettirelim demişler. Eğer zaman farkı yoksa ve that'in içerisi pasifse o zaman biz bu ifadeyi to be verb 3 ile devam ettirelim demişler. Eğer zaman farkı varsa yani fiilin biri present biri pastsa o zaman ne yapalım? Aktifse zaman farkı olduğunu have ile gösterelim demişler. Yani biz aktiflerde to have verb 3'ü kullanalım. Pasiflerde ise to have been verb 3 ifadesini kullanalım şeklinde bir ifade karşımıza gelmiş. Yani she is believed'e geldi, çakılı kaldı. Bunu nasıl devam ettireyim ben arkadaşım ya diye bakarken şu ortaya çıkmış. Bak diyor, buna bak, buna bak, ondan sonra ona göre bir ifade belirle. Bakalım. Present future zaman farkı yok grubundayım değil mi? Tamam, hemen şuraya geldim. Peki şimdi şuraya bakıyorum. Aktif mi pasif mi bu ifade? Aktif bir ifade. Ha, o zaman ben bunu to verb 0 ile devam ettireyim demiş. O zaman ben believe'i burada kullanmıştım farkındaysan. Diğer fiil de buradan gelmeyecek mi? Evet. O yüzden de şurayı yazdım. To come here tomorrow.
Baktığımızda arkadaşlar çeviri olarak aslında it is believed that she will come here tomorrow ile she is believed to come here tomorrow ifadeleri arasında hiçbir fark yoktur. İkisi de bana onun yarın buraya geleceğine inanılır ifadesini verir. Aklınızda olsun. Şimdi yani olay ne? Zaman farkı yoksa aktifse to verb 0 dedik. Zaman farkı yoksa pasifse to be verb 3 dedik. Zaman farkı varsa ve aktifse to have verb 3 dedik. Zaman farkı varsa ve pasifse de to have been verb 3 ile o ifadeyi devam ettirmen gerekir dedik. Biliyorum karmaşık bir yapı ama öbür taraftan sana gerekli stratejileri de birazdan vereceğim. Sadece birazcık benimle kal, birazcık benimle yapmaya, anlamlandırmaya çalış, tamam mı? Senden istediğim şey bu. Peki gel şimdi başka bir örnek üzerinden devam edelim. Baktığımızda arkadaşlar that'le yani içerisinde noun clause gömülü bir cümlem var mı? Var. O zaman ben bunu pasif yaparken bir diyorum. Bunun yerine boş özne olan it'i atabilir miyim? Tabii ki de. Sonra reported'ı pasif olarak kullandım. It was reported that Ahmet was kidnapped ifadesini kullandım. Ne oldu şimdi çevirisi? Bak onlar Ahmet'in kaçırıldığını bildirdi ifadesiydi aktif cümlem. Buradaysa Ahmet'in kaçırıldığı bildirildi dedi. Peki diğer versiyonunu bir yapmaya çalışalım. Ya dedik it yazdık da bu sanki bir olmadı be. Ne yapalım? En azından nesne ile alakalı bir şeyi başa çekelim. Neyi çekelim? Özneyi yani Ahmet'i çekelim. Yazdım bak Ahmet ifadesini. Ahmet. Sonra ana fiilimi yine pasif hale getiriyorum. Yani was reported. Bunu da yazdım. Sonra neye bakacağım? Çakılı kaldığım kısma geldim farkındaysan değil mi? O yüzden şimdi ne yapacağım? Hemen fiillere geldim. Baktım. Arkadaşım burada reported dedi past. Burada was kidnapped demiş. Bu da past. Sıkıntı yok. Yani o zaman ben zaman farkı yok grubunda mıyım arkadaşlar? Evet. Bunu bir cebe koydum. Zaman farkı olmadığını anladıktan sonra tekrar geldim buraya. Peki sana soru. Burası aktif bir cümle mi yoksa pasif bir cümle mi? Was kidnapped'e dikkat et. Pasif değil mi? Niye? Be burada, verb 3 de burada. O zaman zaman farkı yok ve pasif bir ifadeyle karşı karşıyayız. O zaman biz şu Ahmet was reported ifadesini zaman farkı yok ve pasif şeklinde, yani to be verb 3 ifadesiyle mi devam ettirecekmişiz? Evet. O zaman Ahmet was reported to be kidnapped.
Geçtim. Demek ki neymiş bak? Çeviri olarak bu iki cümle birebir aynı. Ne diyor? Ahmet'in kaçırıldığı bildirildiği ifadesi beni karşılamış arkadaşlar burada. Peki bir diğer cümle. Gel bir bakalım. Bak, noun clause gömülü bir cümlem var. Fark etmişsindir that'ten diye ümit ediyorum. Daha sonrasında o zaman ne yapabilirim? Bunu yazmayacağım artık. It is hoped that the president will resign soon diyebilirim, değil mi? Sıkıntı yok. Peki şimdi geldim. İkinci formatta neydi? That'in içerisindeki cümlenin öznesini başa çekelim diyordu. Yani o zaman ben geldim buraya ve diyorum ki the president. Sonra ne yapayım arkadaşım? Şuradaki ifadeyi pasif hale getireyim. Yani is hoped. Eyvallah. Bunu da yazdım. Sonra kaldım. Çakılı olduğum yere geldim, değil mi? Şimdi ne yapacağım? Arkadaşım bir fiillere bakayım diyeceğim. Present, future, zaman farkı yok grubundayım. Güzel. Sonra that'in içindeki cümleye bakıyorum. Aktif mi pasif mi? Bak bu sefer aktif. Zaman farkı yoksa ve aktif bir ifade ise biz bunu to verb 0 ile devam ettiriyorduk, değil mi? O zaman is hoped to resign soon ifadesi karşımıza gelsin diyebiliriz arkadaşlar. Baktığımızda ne diyor burada? İşte Cumhurbaşkanı'nın yakında istifa etmesi umuluyor şeklinde bir ifade beni karşılamış. Tamam. Bak şu ana kadar gördüğümüz aktif ve pasif yapılarda ama hiçbirinde zaman farkı yoktu farkındaysan. Şimdi gel bir tane de böyle bir şey yapalım. Baktığımızda that'li yapıyı gördüğünü ümit ediyorum. O zaman it is known that he escaped from the prison ifadesini ben kullanabilirim. Bundan yana bir sıkıntım yok. Ama ne yapacağım? İkinci formata geleceğim. Ya dedim özneyi başa çekeyim. He'yi kullandım. Sonra şuradaki ifadeyi pasif hale getireyim dedim. Is known dedim. Is known. Tamam. Daha sonrasında çakılı kaldığım yere geldiğime göre bir, know, knows ifadesi. Present çekimli mi? Evet. İki, escaped ifadesi past çekimli mi? Evet. ED'den dolayı. Ha dedim bak burada ne var? Zaman farkı var farkındaysan. O zaman zaman farkı var. Bu bir. İkincisi arkadaşım diyorum bu ifade aktif bir ifade mi? Aktif bir cümle mi? Pasif bir cümle mi? That'in içerisinde bulunan şöyle bir baktım aktif. Sıkıntı yok. İşte o zaman ne yapıyorum? Zaman farkı varsa ve aktifse ben bunu to have verb 3 ile yani escaped ifadesiyle devam ettireceğim. Sonra ise kalan kısmı getirdim zaten. From the prison.
Baktığımızda bunun çevirisi ne oldu? He is known to have escaped from the prison. Onun hapisten kaçtığı bilinir şeklinde bir ifade beni karşıladı. Peki devam edelim. Bir diğer zaman farkı olan cümlem that'li yapıyı gördüğünü varsayıyorum. Geçtim. O zaman he'yi başa çektim. Getirdim buraya. He. Daha sonrasında claims is claimed olarak pasif yapıyorum. Tamam, sıkıntı yok. Sonra kaldım. Bakalım, bakalım, bakalım. Present mı? Present. Was caught dediğine göre past mı? Past. O zaman zaman farkı var. Bunu bir cebe koydum. 2. That'in içindeki cümleye bir bak bakayım bir. Aktif mi, pasif mi? Pasif değil mi? O zaman arkadaşım diyorum. Eğer böyle bir durum varsa, yani zaman farkı varsa ve pasifse to have been verb 3. Yani caught ifadesini getiriyorum buraya. Bu şekilde yazmam gerekiyordu. Sonra ise kalan kısım yine copy paste by the police in the past. Böyle bir ifade beni karşılayabiliyor arkadaşlar diyelim. Şimdi bak dediğim gibi evet birazcık karmaşık bir yapı. Bunun ben de farkındayım. Birazcık kafa karıştırabiliyor. Bunun ben de farkındayım. O yüzden de işin stratejik kısmında sana şunu söyleyeceğim. Arkadaşım diyorum bak. Bir, iki şey bilmen lazım. Bir, eğer sen pasif bir fiil gördükten sonra burada olduğu gibi to geliyorsa pasif fiillerden sonra çeviri açısından bu to ifadesinin çevirisinin the olduğunu bil yeterli. Neden? Çünkü bazen öyle cümlelerle karşılaşıyoruz ki arkadaşım diyorum ya işin içinden çıkmak imkansız. İşte bu yüzden de mesela şu cümleyi diyelim karşılaştın bir türlü anlamlandıramadın. Bak o dedin, o çeviriyi yapıyorum. İddia edilir. Onun ne yaptığı iddia edilir diye hemen buradaki to'ya the ifadesini yüklersen emin ol çeviriden yana sıkıntı yaşamazsın. Peki bu bir. Buna dikkat edeceğiz. Arkadaşlar ikinci olarak bilmemiz gereken şey de şu. Sorularda bu şekilde bir soru benim karşıma gelecek. 8. soru olarak YDT'de unutma. Peki ben burada pasif kısaltması olduğunu nasıl anlayacağım? Bak şimdi eğer diyorum arkadaşım seçeneklerde verb ing, verb 3, to be verb 3, to have been verb 3, being verb 3, to verb 0 falan filan varsa o zaman bu kısım bir kısaltma sorusudur. Bunu bir cebe koy. Daha sonrasında ikinci boşluktayım, yani kısaltma kısmında buradayım. Bak şimdi boşluğun önünde pasif bir ifade mi var? Evet, pasif bir ifade var. O zaman bu pasif kısaltması arkadaşım D ve pasif kısaltmalarında benim şu dört yapıyı kullandığımı bil Benim için yeterli ilk etapta en azından. Kalan kısmı ben hani burayı bir daha tekrar edeceğim senin için. Reductions diye bir ünitemiz olacak en son ünitemizde. Ama şimdilik en azından konuya birazcık tanı, aşina ol istediğimden dolayı bunu söylüyorum. Peki bu neden önemli? Neden önemli? Seçenek elemekte çok fazla işimize yarar. Neden? Baktığımızda mesela biz bu ikinci boşluğun pasif kısaltması olduğunu anladık mı? Anladık. Ben pasiflerde ne kullanıyorum? Daima to ile başlamıyor mu benim pasif kısaltmalarım? Evet, to ile başlıyor. O zaman bak burada to var, güzel. Burada to yok, yanlış cevapmış, gitti. Burada to yok, yanlış cevapmış, gitti. Burada to var, to var, to var. Güzel. İki tane seçenek elememizi sağlamış olduk. İşte şimdilik en azından bunu bil. Eğer kısaltma sorularında boşluğun önünde pasif bir ifade varsa o zaman arkadaşım diyorum senin direkt olarak to'lu seçenekleri ön plana çıkarman gerekiyor. Peki bundan sonra başka ne yapmam gerekiyor benim? Bak şimdi normal şartlarda gel bu soruyu çözelim. Şimdilik çözemezsen çok zor gelirse de dediğim gibi normal, sıkıntı yok. Ama bak şimdi bana burada are known demiş mi? Evet. Yani burasının present olduğunu ben söyleyebilir miyim? Evet, söyleyebilirim. Bu are known'dan sonra gelen kısımsa normalde benim size ilk o uzun cümlelerde verdiğim that'in başlangıcı arkadaşlar. O yüzden soruyorum şimdi. Şuraya bir bakar mısın? Burada seni geçmişe götürecek herhangi bir ifade söz konusu mu? Feeding behavior bilmem ne bilmem ne. Yok, beni geçmişe götüren bir zaman ifadesi yok değil mi? Ha, o zaman geçmişe götürecek bir şey yoksa buranın da ben present olduğunu söyleyemez miyim? Tense bilginden bunu yapabilirsin diye tahmin ediyorum. Evet, söyleyebilirim. O zaman present present'sa ben tekrar düşün. Zaman farkı yok diyebilir miyim? Evet diyebilirim. O zaman ben have'li ifadeyi de işaretlemem. Bak bu da gitti. Tamam. Devam edelim. Hipotalamus demiş. Hipotalamusun bilinir. Devam ettim. Yeme davranışını değiştirdiği mi bilinir? Yoksa değiştirildiği mi bilinir? Değiştirdiği bilinir deriz değil mi? Yani o zaman aslında şu ifadenin ben aktif bir ifade olacağını söyleyebilir miyim? Tabii ki de söyleyebilirim. O yüzden pasif olan Adana seçeneğini de sildim. Cevap demek ki Edirne seçeneği olarak karşımıza gelecekmiş bizim. Şimdilik dediğim gibi bu şekilde bilmen yeterli olacak benim için. Ve bak dikkat et. Normal şartlarda geldim hemen geriye. Heh, buradayız. Şunları bir sileyim. Bak normalde önce neye bakıyorum? Zaman farkına. Zaman farkı var mı yok mu diye baktım. Nereye baktım ben bu soruyu çözerken? Gel tekrardan inceleyelim. Arkadaşım dedim. Şurayı da bir silelim. Cevap Edirne demiştik zaten.
Baktığımızda bir dedim arkadaşım, boşluğun hemen önünde bir fiil varsa bu pasif kısaltması. Bunu bir cebe koydum. Pasif kısaltmalarında ne kullanıyordum ben? To'luları kullanıyordum daima dedim. O yüzden bu olmaz dedim, bu olmaz dedim. Tamam. Daha sonrasında ne yaptım? Boşluğun hemen önünde fiil vardı ya. Bu fiilin zamanına bir baktım. Present dedim. Sonra içine bir daha baktım. Beni present'tan ayıran, mesela past'a götüren bir ifade var mı diye yoktu. Yoksa burası da present olur dedim. Zaman farkı yoku yakaladım. Tamam mıyız burada? Umarım bir sıkıntı yoktur. O yüzden ben şunları değil de şunlara bakayım dedim bak. Tamam. O yüzden de ne yaptık zaten? İçerisinde have bulunan zaman farkı olan seçeneği sildik. Güzel. Sonra ise aktif mi pasif mi sorgulaması yapmam gerekmiyor mu artık? Şurayı hallettiğime göre buradayım. Aktif mi pasif mi diye eğer seçeneklerde aktif ve pasif seçenekleri bir arada görürseniz arkadaşlar, o zaman sormanız gereken soru ne? Yapar mı? Yoksa yapılır mı? Sorusu. Eğer cevabınız yapar ifadesi ise arkadaşlar aktif olması gerekiyormuş demek ki diyeceğiz. Eğer cevabımız yapılır ifadesi ise pasif olması gerekiyormuş demek ki diyeceğiz. Bak şimdi normalde pasif sorularında ÖSYM bütün seçenekleri aynı verir. Tüm seçenekler ya aktiftir ya pasiftir. Ama özgün sorulardaysa aktif ve pasif seçenekleri bir arada veriyorlar sana. O yüzden olur da özgün soru çözerken aktif ve pasif seçenekler arasında kaldıysan sorman gereken soru yine bu bak. Yapar mı? Yapılır mı? Yaparsa pasifleri sil cevabın. Yapılırsa aktifleri sil gibi düşünebiliriz. Şimdi bu soruyu, bu kısaltma sorusunu çözerken de biz de aynısını yaptık bak. Arkadaşım dedik ya, normal şartlarda burada bir dünya bir şey var da çok da önemli değil. Hipotalamus dedim. Hipotalamusun dedim yeme davranışını değiştirdiği mi bilinir, değiştirildiği mi bilinir diye sordum. Yapar mı yapılır mı sorusunu sordum. Cevabım değiştirdiği bilinirdi. Yani yapar demiştim. O yüzden yok o zaman bu da olmasın dedim. Doğruca gittim Edirne'ye. Baktığımızda arkadaşlar bu şekilde Possive Reduction sorusuyla 8. soru olarak karşılaşma ihtimalimiz var. Bunu unutmayalım. Pekala, bununla beraber de arkadaşlar pasif konu anlatımında tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzdaysa conditional'larla yani şart cümlecikleriyle devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.